Baba.
Hayır Selim. Baba filan olmaz. Babaya söyleyemeyiz bunu asla.
Ne oluyor kız?
Zeynep'e bakın Zeynep'e.
Ne oldu Zeynep'e?
Turşu
E ne var canım bunda?
Baba.
Hayır dedim. Bunu ben tek başıma halledeceğim. Benim meselem.
Hiç normal değil.
Vallahi bence gayet normal. Kız, vallahi ağzımın suyu aktı. Haydi gidelim biz de yiyek.
Ulan başlayacağım senin canını çekmesinden ha. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Ha bu kızın turşu yemesi hayra alamet değil.
Sen Zeynep hamile mi demek istiyorsun yani?
Ulan Ayfer karıştırma da. Ben onu demiyorum. Ha bu kız ne vakit turşu yese başımıza büyük işler geldi de onu diyorum.
Kız daha ne iş gelecek başımıza Yadigar? Daha ne iş gelecek başımıza ya?
Aman Allah korusun. İnanmayın böyle şeylere.
Kız Fadik sen biliyorsun. Ha bu kız Amerika'ya kaçtı ya. Kaçmadan evvel ben bir girdim ki mutfağa. Bir oturuşta 5 bidon turşu yemiş de bitirmiş bile.
Bir oturuşta mı dedin? Kız ne duruyor o zaman? Haydi gidelim biz de yiyek.
Dur Ayfer dur.
Yadigar asıl sen bir dur ya. Bir yerim şişecek.
Ayfer acaba daha ne kadar şişeceksin çok merak ediyorum. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Ha bu kızın turşu yemesi hayra alamet değil. Allah bilir başımıza bir iş gelmese.
Yadigar ablam. Canım bence sen kuruntu yapıyorsun. Ha? Yani hem Zeynep gayet iyi. Ya kızın canı çekmiş yemiş işte ne var? Hem boğazına düşkündür o. Bilmiyorsun sanki.
Ben kendi kendime mi vesvese ediyorum Fadik?
Öyle deyin tabii ya. Haydi ne duruyor o zaman gidelim yiyelim.
Kapı çaldı zaten abim herhalde.
Bir turşu yedirtmediyiz ya. Kim geldi acaba?